Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dün akşam muazzam bir av yaptık. Hani hiç av olacağını beklemiyordum. Deli av çıktı. Şöyle bir asker geldi.
Vay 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 vay. Keşke kapıyı açtın anahtar.
Bir video çekemedik tüh deyip şansımızı tekrardan denemeye geldik. Çok güzel bir kamışla karşınızdayım. Japonya'da bedava diye satılan bir kamış arkadaşlar. Çok ucuz satılan bir kamış. Videoya Mera'da devam edelim. Görüşürüz.
Ne diyor bu?
Evet, öncelik telefon.
Anahtarı. En önemlisi arabanın anahtarı ama.
Tabii tabii, koy onu. Kaç küçük hareketlerle. Bugün dalga var. Bugün dalga var ne demek oluyor?
Dalga balık getir.
Bir demek bir şey demek olmuyor yani, belli olmuyor. Evet, dalga boyu biraz yüksek olabilir. Olabilir. Burası risklerin olduğu bir yer.
Ben seni öyle bir
Oo. Ne yapıyorsun? Dizip yine YouTuber pozları veriyor musun?
Ha yok.
<laughs> Ba ba ba. Aha bak yine kandırmış buradan güzel bir istavrit. Bu küçük, sana öyle söyleyeyim abi.
Aynen.
Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin.
Aynen.
Aa YouTube. Arkadaşlar 34'ün bir sürü kamışı var. 34 serisine başlıyoruz hazırsanız. Derim net gözüküyor mu? Guidepost LHR 52. 25.000 yen civarında satılıyor. Yani Majocraft Ajido civarında satılan bir kamış. Hafif bir kamış. Kamışın değerlerini bilmiyorum. Zaten bu kamışın inceleme videosu değil. Sadece av yapacağım. Zaten biliyorsunuz ben bir kamışı incelemek için uzun süreler av yapmaya çalışıyorum. Boyuna kadar hiçbir şey bilmiyorum yani, öyle söyleyeyim. Hissiyatlarını anlatacağım size. Daiwa Aji Hunter takacağım ben.
Kepçe vereyim mi?
Daha kepçeye çok var abi. Şu an gidiyor. <laughs> Ama biz bunların çok çok büyüklerini tabii ki Somon'da yaşadığımız için artık paniklemiyoruz baba. Nereye gidiyorsun? Alo. Bir bakar mısın? Yeğenim. Ama sen yine bırak abi.
Sen geçen
Oh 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 oh. Kefe abi, kefaller mefaller yani. Oh. Hep biraz dön, biraz dön, bana da dön. Hani hep sen gitme. Sen de mi aldın abi? Tamam o zaman hızlı kopar. Tabii ki silikon. Gökçer abi. Gökçer abi ayıp ediyorsun.
Oo, yalnız bu boy güzel ha. Bu minimum 32, 33.
Bazen ufak ufak aksiyon da yapıyor.
Yo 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 yo. Belli oluyor abi. Ağırlıktan belli. Biraz zorlayacak bizi. Sorun yok. Tak ipimiz duel. İstavrit mi lan o? İpimiz duel. Lider olarak Varivas var arkadaşlar. 0.9P. 0.9P diyorum ya. 0.09 milimetre. 1 gramlık Gamakatsu'nun jigeti. Üzerine de zaten ne taktım az önce gördünüz arkadaşlar. Tüm takımı tanıttım. Bu ne oğlum ya? Hiç gözükmüyor abi. Oğlum bu kafa çok farklı. Bu ne? Mırmır değil abi. İspari mi bu? Oğlum çok farklı bir kafası var. Yengeç mi aldım ama? <laughs> Oğlum hiç gelmiyorsun. Bir tık gelmen lazım. Hadi gel artık ama. Ama yorulduk. Takımı koparma. Öyle hareketler yapma. Yok yok değil abi, mırmır değil. İspari. Takoz bir ispari. Ya da götünden falan mı yakaladım acaba? Kuyruk şeyi farklı. Aynen aynen. Muhtemelen. Aa, mırmırı kuyruğundan yakalamışım. Oğlum tasma da atmadım. Ya Gökçer abi ama ya. Bunu söyledin sen ya.
Sana mırmır diyorum.
Gel. Ya kuyruktan aldığı için çok aksiyon yaptı ya. Yoksa boy küçükmüş.
Ben dedim.
<laughs> Jiget her yerden yakalar o. Çok iyi yakalamış yalnız. Yok be, o kadar büyük değil, küçük. Size hemen olayı gösteriyorum arkadaşlar. Boş yere değil bakın. İğne yukarı bakıyor, görüyor musunuz? Balık ısırdı. Bakın damağına, yukarı damağına takıldı. Sadece bu ağzı için değil. Vücuduna da aynı şekilde. Her türlü halleder. Bu ağzından yakalasa şu uğraştığımızın üçte birini uğraşmazdık. Hissiyatı biraz kötü. Kesinlikle ucuz olduğu için. Bunu bekliyorduk zaten. Uçtan çok esniyor.
Hemen takımı göstereyim mi? Şöyle bir jig arkadaşlar. 3 gram, arkasına da pembe fish fry taktım. Şöyle şöyle biraz sıkıyorum. Bence bu kamış bir jig kamışı. Denemesi. Hop balık. Şu takım kimin takımı var? Atmayın, takım atmayın. Bu ne acaba? Oğlum bu güçlü balık. Atma atma atma. Sakın atma. Biri almış. O kim o? O takımı çek. Abi çekme, sakın çekme. Teli aç. Teli aç, teli.
Bugün adam demeyeceğim. Kendime söz verdim.
Dur bir dakika. Ha tamam. Ne bu ya? Ha mırmırmış lan. Tamam tamam tamam. Tamam abi devam. Aç aç abi köpeği. Jigle mırmır aldım ondan. Abi üzerindeki iğneye gram güvenmiyorum. Ne sence üzerindeki iğne? S32 sahte kutumun amını. Çentiği yok iğnenin. Aç aç abi, uzat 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 uzat. Uzat. Çok çok oynayamayız bundan, kaçar direkt. Tamam tamam, devam et abi. Heh, bravo bravo bravo. Bravo. Siktir et, elde pişiriyoruz amına koyayım. Nasıl kalama alıyor ama abaza gibi.
Ya büyütmüş. He sen çekiş yapıyorsun.
Hop aldı. İspari. Yok ispari dedi galiba.
Ya.
Yok ya ispariymiş.
Var var. Para göre de benziyor ama var. Evet, aynen var.
İspari ispari.
Ama güzel bu.
Amına.
Oğlum gitmiyor ipini. Neyse benim şeyim. Senlik bir şey yok abi. Ben makineyi evde unuttum. Ne bu? Mırmır evet.
Mırmır. Of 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 oğlum. Abi ip kapalı ya. İp kapalı ya, kalamayı sıkıyorum. Oğlum çok zevkliymiş. <laughs> İp kalın diye. Ama lider...
Seni 06 mı?
Abi onu bilmiyorum. Oy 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 oy, çok güzel atladı ya. Abi senin takıma geliyor. Gelmedi, tamam tamam, sorun yok. Woohoo, kepçe de var. Dur neyse, çok bağırmayayım da dayımız bizi almasın buradan.
Abi o kıza.
Anam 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 anam. Gel oğlum. Gel.
Kepçe var be.
İyi boyama ha.
İyi iyi, güzel.
Alıyorum abi bir saniye.
Jigetti mirgetti bırakma. Ayıp edersin. Böyle kalamayı bir tık açıyorum. Daiwa'nın kalaması çok farklı ya diğer sistemlerden. Dikkat et, dikkat et. Getiriyorum. Hazır mısın? Gel. Ellerine sağlık kanki. Oynama kuzum. Bir dakika. <laughs> Çok da büyük değilmiş.
İyi boyama ha. Güzel, yine güzel.
İdare eder. Hızlıyız. İp, kalın ip bizi durduramaz.
Abi şöyle dayadım.
Devam ki.